Evliyim bu arada.
Özgüvenim tamam.
Pas, öbür soruya geçelim.
Kendimle sevgili olsaydım neden ayrılırdım?
Evet, mükemmel.
Merhaba Ekşi Mikrofon ailesi. İnsanlar ilişkilerinde her zaman mutlu olmayı ve güzel bir ilişki sürdürmeyi tercih eder. Bugün sizlere sokakta tam tersini sormaya karar verdik. Kendinizle sevgili olsaydınız neden ayrılırdınız? Herkes kendi olumsuz özelliklerini söylemeye hazır olsun. Sizler de yorumlarda kendi özelliklerinizden bahsedebilirsiniz. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Kendinizle sevgili olsaydınız kendinizden neden ayrılırdınız?
Çok narsist bir insanım. Çekilmez bir özelliğim var. Bu sebepten dolayı ayrılabilirdim.
Kendi kendinizi çekemiyor muyuz?
Sanırım büyük ihtimal.
Ayrılmazdım. Özgüvenim tamam. Kendime güvencim tam.
Mertay kardeş, size bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş yani.
Bir de hiç yalan söylemeyi sevmem. Bir de kendime iyi buluyorum ya.
İyi bir partnersiniz yani.
Ayrılmam herhalde ya.
Çok iyi bir partner misiniz?
Yani kişisine göre iyi uyum sağlarım. Partnerliğim iyidir yani.
Yani ayrılmazdım yani, niye ayrılayım ki? Yani kendimi seviyorum, kendime değer veriyorum. Niye kendimden nefret edeyim ki ayrılayım?
Ayrılmazdım.
Neden?
Çok iyi.
Kendini mükemmel görüyor. <laughs>
Evet, mükemmelim. Allah'a şükürler olsun.
Kendimle sevgili olsaydım neden ayrılırdım?
Hı.
Ha.
Ee, şimdi işin rengi değişti.
Vallahi hiç ayrılmazdım.
Niye? Çok mu iyi bir partnersin?
Tabii canım, uyumluyum ben. Her suyla gidiyorum.
Ya ben zor bir insanım ya. Yani biraz kaprisliyimdir. Yani çekmezdim herhalde.
Kendini de mi çekmezdin abi?
Yok, çekmezdim. <laughs> Kendimi çekmezdim. Yani biraz kaprisim vardır. Çabuk sinirlenirim. Ama duygusal bir insanımdır genel anlamda baktığın zaman. Genelde şeydir. Zaten kaprisli insanlar duygusal olurlar yani.
Ben asla kendimden ayrılamazdım ki.
<laughs> Neden?
E baksana, ben beni niye bırakayım ben ya? Bir sebep.
Siz de haklısınız.
Çok güzel soru. Sinirli bir insan olduğum için ayrılırdım.
Fazla mı agresifiz?
Aşırı.
Sevgilinize kolaylıklar diliyoruz.
Evliyim bu arada.
<laughs> Ya o zaman eşinize sabır diliyoruz.
<laughs> Amin.
Çok takıntılıyım, aşırı takıntılıyım. Bu yüzden ayrılırdım kendimden yani. Aşırı takıntılıyım. Her şeye takılırım.
Geçimsiz yönümde var. Bu bir gerçek.
Saplantılı mıyız biraz?
Saplantılı sayılır, evet yani. Saplantılı diyebiliriz.
İlişkilerinize başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.